Arkadaşlar Bursa Vloguna hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün yeni bir Bursa Vlogundayız diyeyim. Vlogda Balıkesir'e gideceğim. Bu akşam da Balıkesir'e gideceğim. Sonra yola çıkacağım. Arkadaşlar üzücü haberim de var. Arkadaşlar bu vlog aslında ikinci çekişim bu vlog. İlk vlog yanlışlıkla silindi yani belirli bir sebep, yani bir sebepten dolayı silindi. Sonra işte ben vlog bastım bastım bastım, bir tane montaj programı, ona bastım bastım, vlog açılmadı. Sonunda delete falan yazdı böyle, iptale bastım, vlog gitti. 9 dakikası mı ne gitti vlogun. Çok da güzel bir vlogtu ama neyse. Sıkıntı yapmayalım. Şimdi ben Bursa'dayım. Bursa Yunuseli'ndeyim. Balıkesir'e gidiyorum. Hemen çıkacağım zaten arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Görüşürdüm arkadaşlar. Kolumda pamuk var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz Bursa'da. Etrafa bakalım. Balıkesir Savaştepe burası. Arkadaşlar ben Bursa'ya geldim. Yine aynı odadayım. Ben Bursa'ya geldim. 2 saat sonra, 1,5-2 saat sonra gideceğim İstanbul'a. Bayramda, şu an bayramın son günü. Evet, bayram. Bayram mı lan bugün? Bugün günlerden cuma işte. 8'i mi ayın ne? Öyle bir şey. Yani. Bugün günlerden cuma ayın 8'i falan herhalde. Bayramın son günü herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ben İstanbul'a gideceğim. Adana vlog gelecek inşallah. Ona da inşallah. İstiyorsanız like atın. O da kısa olacak. Bu da çok çok kısa olacak bu. Arkadaşlar önceki olsaydı çok çok güzeldi ama nasip olmadı diyeyim ben. Şimdi ben işlem markete gideceğim. İşlem market ne? Bizim market değil. Ama bizim akrabanın marketi. Ben de orada işte yardım etmeye gidiyorum genellikle. Böyle. Şimdi ben gideceğim İşlem markete, biraz yardım edeceğim. İnşallah bu sahneden sonra bir resim gelecek size. Resimde de göreceksiniz zaten. İşlem market diye dik kaldırım. Bursa'da o Yunus Emre'nin dik kaldırmaya gideceğim. Babamla gideceğim. Babam götürecek beni. Yoruldum kanka, yoruldum, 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 yoruldum. Evet, böyle arkadaşlar. Şu an telefonla çekiyorum. Telefonun markası LG G3 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, ön kameradan çekiyorum ki kendimi de görebileyim.
Ben karanlık oldum. Evet. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Şu an vlogu uzun tutmuş havalarındayım ama olmayacak. 2 dakika oldu şu an neredeyse. Evet, neyse. Arkadaşlar ben ne yapıyorum ben ya? Değişik insan. Hadi yatalım. Çok uyudum. 5 saat sonra. Dur saçım. Saçım da yok ki dağılsın ya. Heh, böyle. Dur, hayır öyle değil böyle. Üstümü giyerim kalktığımda. Gelirim burada. Bu genellikle dolu olur. Oruç tutmadığım zamanlar böyle içerim. Burada bir tane parfümüm vardır genellikle. Şu. Bunu sıkarım. Tıs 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 tıs. Sonra kapıyı açıp bay bay. Bilgisayar hemen hemen bilgisayar hemen bilgisayar. Burası benim evim değil ha. Yanlış anlamayın. Yanlış yok. Ama ben bir hafta oldum mu? Olmuştur herhalde. Bir haftada falan buradayım. 3 dakika oldu video. Yeter artık. Upload uzun sürecek. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Nerede görüşeceğiz? İstanbul'da mı görüşecek? Mola'da görüşürüz herhalde. İnşallah. Mola'da açarım belki. Bay bay. Ben Yasin, şu an bilgisayardayım arkadaşlar. Arkadaşlar CS oynuyorum. Go falan değil. Direkt CS. Arkadaşlar. Kötü oynuyorum ama çok da kötü denilmez. Neyse arkadaşlar, ben sabah şu an kaçı? 12:10 var. Bugün günlerden ayın 11'i. Bugün günlerden pazartesi, bu kadar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar ben Yasin. Şu an eve gidiyorum. Ekmek aldım. Hemen gidelim. Ne bileyim böyle açmak istedim. Şöyle etrafı göstereyim. Durun. Ya Allah, düşüyordum lan lan. Düşüyordum. Gerizekalı taş. Mal. Koşalım mı? Hadi koşalım. Ah. Ay.
Gebereceğim, gebereceğim. Bay bay. Ben yine geldim. Ya. Evet arkadaşlar, benim şu an nerede olmam lazım? İstanbul'da ve ben neredeyim? Aynı odada. Arkadaşlar bir karar aldım. Tam gideceğimiz zaman böyle hani 4-5 saat vardı böyle. Bir karar aldık arkadaşlar. Bir hafta daha burada kalacağız. Babam gitti sadece. Onun toplantısı vardı. Ben değil. Ailem, annem, abim, ben. Biz burada kalacağız bir haftada. Haftaya pazara kadar. Pazar günü herhalde döneriz. Adana vlogu gelecek inşallah belki. Pazar gününden sonra atacağım herhalde bu videoyu inşallah. Diyelim çünkü öncekine de öyle dedim, video takla oldu. Lütfen yapmayalım böyle yani. Evet arkadaşlar ne diyeceğim? Bir dakika durun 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 dur. Bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar böyle fazla uzatmayayım isterseniz. Oğlum şu ışık gelme ya. Gelme. Döveyim. Bir dakika döveyim. Yok dövmeyeyim tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ötmeyin lan siz de. Ötmeyin. Canım sıkkın. Ben de çok eğleniyorum. Cağ kebap var ve bir tane bile yemiyorum. Oğlum var ya. Ben çalışıyordum ne güzel. Siz niye getirdiniz beni buraya? Vallahi uzak olmasa giderim de ha. Hiç sevmiyorum var ya şöyle hani. Bir de köylülerin her şey geçtim, köylülerin pikniğinde benim ne işim var? Bana dediler ki piknik yapacağız. Yani böyle aile arasında bir şey. Gitmişler köylüler. Bak oradalar, bak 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 hepsi. Dur lan dur. Şuradakiler yani. Ben de çok eğleniyorum. Senin yüzünden gördük, eğlenme. Ben de çok eğleniyorum. Çok. Bir vlog açalım dedim. İkinci vlogumuz bu. Ali Can abi yapıyor diye lan çok seviyordum ben o adamı ya. Ne zamandır bakmıyorum var ya, ayıp oldu. Kaşınıyorum lan. Susun lan. Duayı severim de bu nedir ya köylülerle. Ben uyuyorum ya. Ah.
Kolum vurdum lan. Au. Konuşmadan dur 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 dur. Çok kötü oldu. Şakir'e gidip bakalım mı? Bence boş verin. Bakmıyorum. Bence bak. Hiç sevmedim zaten. Hiçbirini tanımıyorum ki. Bak bir tane dayım var. Dayım da şey Özlem. Benim dayım Özlem değil. Şöyle annemin amcasının oğlu. Annemin amcasının oğlu burada ve bir tane de köylülerden birini tanıyorum. Beşir amca. Diğer birini de tanımıyorum var ya. Namaza gideceğim. Hadi namaza gidelim. Daha ikindi okunmadım. Öyle yakaladım da ikindi yakalamadım daha. Saat 5 gibi bir şey yani. Öğlenin çıkmasına 10 dakika falan vardır. Çak. Tak. Öyle bir değişim yapayım mı? Oğlum var ya şu videoyu durdurup benim bir sürü ifşamı yakalayabilirsiniz ya. Hadi gezelim. Hadi koşalım. Hadi koşalım. Koş. Lan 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 duramıyorum. Kim nereye geldim ben böyle ya? Gidip köylerden uzakta yaşamak istiyorum ben. Sevmiyorum. Köyü seviyorum da köylüler pek o kadar değil ya. Baba tipe bak. Tipe bak. Evet. Tabii de oğlum bak ben çok küfür etmeye başladım ha. Su. Oruçluyum o yüzden içemeyeceğim. Şaka şaka. Evet inşallah video durdurmamış. Hadi neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ben İstanbul'a geldim. Ay. Tabii tabii. Elhamdülillah Müslüman. Evet şu an gösterebildim mi bilmiyorum ama bakın şu an montaj yapıyorum ben. Evet. Şu an montaj yapıyorum. Orası Movie Maker. Ücretsiz bir program. Movie Maker'da montaj yapıyorum. Yalnız şu sebepleri anlamadım. Şurada saat işareti falan var. Bu saatin doğmasını bekliyorum. Montajımı da ben böyle yapıyorum. Benim herhangi bir CS'm yok. Evet.
CSM dediğimde CS montaj programı. Evet. Bunların dolmasını bekliyorum işte bakın. Bunlar dolmayınca ne oluyor derseniz böyle karanlık oluyor bakın. Yani normalde böyle. Spoiler vermeyelim fazla. Karanlık oluyor böyle. Evet. Şimdi bakın. Böyle yapıyorum. CTRL A sil. Bursa Küt Yunus Eli. Nasıl montaj yaptığımı söyledim la bildiğiniz. Yukarıdan bastır ha. Tamam. Normalde burada görüntü olması lazım. Bakın görüntü var burada. Önceki montajımda vlog 2 mi 3 mü ne ben yapmıştım. Bir dakika bakayım. Geri geldim. Evet, şu vlog 3'ü ben yapmıştım. Biraz sorunlu montaj. Bunda hiç böyle bir şey olmamıştı. Burada da başında yazıyor yani. Merhaba arkadaşlar, montajı kusura bakmayın. Arkadaşlar karşımıza sağ olun. İyi seyirler diye. Evet, burada başı vardı aslında bu videonun da. Sildim şu an masa üstünde bakın. Şuradaydı. Sildim ama o videonun başı vardı da kayboldu işte. Nasıl oldu biliyor musunuz? Şu yazıyı ekledim. O video kayboldu. Yani şuradaki yazıyı ekledim ben. Video montajı biraz güzel oldu. O video kayboldu. Neyse ben bunu fazla uzun sürmeyeyim. Tutmayayım. Çünkü burada zor olacak. Aha bakın. Bak beklediğim için buradaki işaretler kalktı. Demek ki bunu da bekleyeceğiz. Evet. Yeter. Bakın burada Türk bayrağımız var. Arkadaşlar ben bu montajı aslında dün yapıp bugün siz bu videoyu izleyecektiniz. Ama ben gittim. Nöbetteydim. Duruş yaptım. Duruş sergiledim ve birazdan da gideceğim. İnşallah bunları çekebilirim. Bir video çekmiştim. İnşallah bugünkünü de çekebilirim. Kesinlikle hava atmak istemiyorum ama ben nöbete devam ediyorum. Çünkü ben nöbeti yapmasam biliyorum ki ülkemin başına çok kötü şeyler gelecek. Biraz daha bilgim var bunlar hakkında arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Bay bay yapın. Bay bay. <laughs> Bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Üç Kardeşler kanalına herkese önerin. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Paylaşın videomuzu. Like atın. Bay bay.